Şimdi harika bir omlet yapıyorum. Şimdi 5-6 tane mantarın sapı üzerlerine kullandığım için bunu omlette değerlendiriyorum ve bunları da soteleyeceğim. 2 yumurtanın içine 4 çorba kaşığı süt koydum. Onu da ilave ediyorum. Beyaz peynir maydanoz karışımı. Üzerine bir tane lavaş koyacağım. Bu tarafını çevirmedim ki lavaş yapışsın. Sonra pişireceğim tekrar çevirerek birlikte.